Arhan selam. Ne yapıyorsun bakayım arabada?
Arabayı kullanıyorum.
Oh no! Arabayı mı kullanacaksın? Sen çok küçüksün. Araba çocuklar kullanabilir mi sence?
Oh no!
Evet, büyükler kullanır bence de. Hadi bakalım sen koltuğuna bin. Çabuk. İşte Arhan'ın koltuğu burası. Biniyoruz. Evet, kemerini de bağlayalım. Buradan da bağlayalım. Evet, oldu. Küçük çocuklar araba kullanmaz Edil. 18 yaşına geldiğinde ehliyet alman gerekiyor, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım Arhan'ın yanına arka koltuğa. Çabuk.
Oh no! Merhaba Arhan.
Evet Duru, kemerini bağlamayı unutma. Birazdan da yola çıkacağız. Hazır mısınız? Hadi kapıyı kapatıyorum.
Moo moo moo, cows in the pasture, moo moo, skip to my loo, my darling.
Arhan, hadi parka geldik. İniyoruz, koş. Koş koş. Yeah. Oley. Ablan da burada. Hadi bakalım parka gidiyoruz.
Oley! Oley!
Blue, little red wagon painted blue, skip to my loo, my darling.
Oley. Oley.
Texas 2 by 2,
<laughs>